on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Bayrampaşa Spor Salonu'ndayız ve U on iki Ligi'nde günün ilk karşılaşmasında TED Daçka ile karşı karşıya geliyor. Deniz Efe, Emre, Mehmet Asaf, e, Rüzgar, Ali Tahir, Ege Sayar, Mete, Emir Erol, Kerem ve İlhan takım kadrosu Daçka'da. TED'de Can, Ömer, Ömer doğru, Ömer Ayhan, Can Aldo, Ekrem Eren, Sarp Uçer, e, Sarp Hacıoğlu, Yaman, Ares, Mete, Doruk, Can Oktay, Onur ve Ekrem takım kadrosu var. TED'in de takım kadrosu böyle. İlk beşler sahaya geliyor. Can Oktay ve Mehmet çıkacaklar hava atışına iki takım da. Şu adam almalara bakar mısın? Bak bak. Yapıştılar bak. <laughs> Bayılıyorum bu adamların herifliğine. Hava atışı Can Oktay çekti ama ilk hücum Deniz Efe ile Daçka'nın Deniz Efe turnikesi olmadı. Top oyun dışında ve Daçka oyuncularından çıktı kararı var. Can Aldo başlattı oyunu. Ares'le hücum. Ted'in Ares Tokgöz hücum alanında. Baskı Mete'den. Ares getirdi, bıraktı basını. Can Aldo üçlüğü geldi. Olmadı. İzdoruk. Doruk aldı reboundu. İki kişilik baskı var. Yükseltti Can'a. Can yukarıda. Döndü pasını Aldo'ya. Aldo bıraktı. Doruk. Tekrar Can Aldo. Can Aldo yükseltti. Can Oktay üçlüğü var. Kısa kaldı ama hücum süresi sona erdi. Tam Can Aldo'nun ellerine kondu top. Hücum süresi sona erdi. Emre başlattı oyunu. Mehmet Deniz Efe'den aldı. İndirdi Rüzgar'a. Rüzgar yaptı basketi. Daçka'da iki sıfır Daçka üstünlüğü var. TED Ares'te geldi. Ares Tokgöz. Ares zorladı. Döndü pası. Oktay bıraktı Doruk. Can. Can geldi. Faul düdüğü var. Deniz Efe faulü var diyor karşılaşmanın hakemi. Oyuncu değişikliği geldi. Sarp oyunda. TED'de Can oyun kenarında. Erken bir değişiklik. bir dakika sekiz saniye geride kaldı sadece. Can Aldo bıraktı. Can Oktay. Ares üçlüğü geldi. Ares Tokgöz olmadı. Doruk aldı reboundu. Sarp'ı indirdi pası. Sarp döndü. Can Aldo. Can Aldo getirdi. Doruk tekrar. Ares. Ares döndü geriye. Sarp. Sarp bıraktı. Doruk döndü Ares. Blok var savunma. Kazandı topu ama top kaybı mı? Hayır. Deniz Efe. Emre'ye gönderdi pası. Daçka Emre ile hücumda. Emre turnikesi olmadı. Can Oktay aldı reboundu ama ayaklarına doladı topu. Ares.
Ares pası Canaldo. Bıraktı pası Sarp. Sarp Uçer. Döndü ters tarafa Can Oktay. Can Oktay. Can Oktay geldi içeriye. Penetresi atış olmadı. Ares dokundu ama Deniz Efe rebound aldı. Doruk baskısı. Faul düdüğü var. Doruk faulü. Ted'de ilk faul. İki takımın da birer faulü oldu. iki dakika sekiz saniye geride bıraktık. Ve Emre ile başlayacak Daçka oyuna. Adam adama savunma izliyorsunuz. Ted'de baskı. Emre başlatacak oyunu. Emre pası Deniz Efe. Doruk baskısı var Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe dondu. Deniz Efe pası içeride Emre'yi bomboş unuttular. Dördüncü sayısı geldi Daçka'nın. Ares ve Canaldo. Ares. Ares faul düdüğü var. Faul yapan Mete Daçka'da. Canaldo ile başlayacak TED oyunu. TED başlayamadı maça bir türlü. Daçka oynatmıyor Ted'in oyununu. Can Oktay, Ares. Ares gitti içeri. Ares penetresi, basket faul. Ares Tokgöz çözdü düğümü. İlk basketini yaptı. Ted'in iki dakika kırk iki saniye sonra gelen ilk basket TED adına dört iki yaptı skoru. Üçüncü takım faulü oldu Daçka'nın. Daçka'da faul krizi olacak belli. Ares basket faul atışı olmadı. Rebound Mehmet aldı reboundu. Mehmet Asaf getirdi. Pası Emre'ye. Emre yürüdü. Oyun devam ediyor. Mehmet döndü Deniz Efe. Deniz Efe içeri indirmek istiyor. Rüzgar'ın bundan haberi yok ama Sarp topu kontrol edemedi. Top oyun dışında. Emre başlayacak tekrar Daçka'da oyuna. Emre indirdi Deniz Efe. Deniz Efe Doruk'u zorluyor Deniz Efe. Ares geldi yardıma ama Mehmet Asaf'a yükseltti. Şut olmadı. Mete aldı reboundu. Ares söktü elinden Mete'nin. Faul düdüğü var. Mete.
T E D başlayacak. Faul hakları doldu. Daçka'nın altı dakika elli saniye gibi uzun bir süre var ilk periyotta. Bol bol T E D'de serbest atışı izleyeceğiz. Ares geldi. Ares bıraktı. Can aldı üçlüyü geldi. Yaptı. beş dört öne geçirdi Ted'i. Ares. E, hop özür diliyorum Can aldı. Doruk ikinci faulün oldu Doruk. Emre yaptı hareket. İkinci faul ikisi de Doruk'tan. Emre başlatacak oyunu. Emre indirdi Deniz Efe. Deniz Efe pası. Mehmet Asaf. Rüzgar akıyor. Rüzgar geldi. Turnike olmadı. Rebound Mete. Mete dönecek. Ayak çizgide kararı var. Can Aldo başlatacak oyunu yeniden. Ares. Ares aktı hücum alanına. Ares bıraktı. Can Aldo bir üçlük daha. Olmadı bu kez. Mehmet Asaf aldı reboundu. Mehmet Asaf bıraktı Rüzgar. Can Oktay ve Ares baskısı steps yaptırdı rakibine. Rüzgar hatalı yürüme. T E D başlayacak tekrar oyuna. T E D oynamaya başladı. Birazcık başladı ve beş dört yaptı skoru. Can Aldo, Can Oktay, Ares. Ares Tokgöz gitti içeriye. Ares penetresi var yine. Bir basket faulü Ares. yedi dört yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Basket faul atışında sayıya çevirdi Ares. sekiz dört skor. Mola geldi oyuna. Daçka molası var. Çok iyi başladı Daçka oyuna ama T E D biraz kıpırdayınca sekiz dört yaptı skoru. beş dakika kırk sekiz saniyemiz var. İlk periyotta kalan süre.
O maçın sahibi.
Mola dönüşü Ege oyunda. Daçka'da oyuncu değişikliği var. Ege Sayar oyuna geldi. Mete dinlenmede kalmış. Emre ile başlayacak Daçka oyuna. Emre indirdi Ege. Tekrar Emre. Rüzgar. Rüzgar geldi. Rüzgar hücum alanına getirmeyi başardı topu. Ege'ye döndü. Ege Sayar. Ege indirdi. Faul düdüğü var yine. Doruk üç oldu. Kanka maçı bitiremeyeceksin. <laughs> Maçı bitiremeyeceksin abi. Tek başına üç faul. Faul yükünü karşılıyor Doruk takımın. Ege. Ege döndü. Deniz Efe. Deniz Efe bıraktı Rüzgar. Rüzgar döndü yukarıya. Deniz Efe bir an topu kontrolünü kaybetti. Ege şutu kısa kaldı. Hücum süresi sona erdi. Daçka için. Tel başlayacak oyuna yeniden. Ares ve Canaldo. Muhteşem ikili. Getiriyor hücuma. Canaldo. Ares. Ares gitti. İçeriye Can Oktay. Aldo. Buldu üçlük fırsatını yine. Olmadı. Deniz Efe. Hızlı hücum Daçka'nın Deniz Efe indirdi. Ege alamadı top oyun dışında. Ares başlıyor tekrar oyuna. Aldo. Canaldo geldi. Ares Tokgöz bu kez o kullandı üçlüyü. Ares Tokgöz. on bir dört yaptılar skoru. Emre başlattı oyunu Daçka'da. Ege, Emre. Emre pası var. Rüzgar. Rüzgar bugün durgun. Deniz Efe alamadı pası. Top oyun dışında. Ares, Rüzgar açılmadı daha Daçka'da. Aldo, Canaldo. Canaldo geldi. Döndü Ares'e. Ares bir üçlük daha. Yok canım. Çembere çarpan top. Panyanın üstünden oyun dışında.
Daçka başlayacak tekrar oyuna. Hocam üç faullü Doruk niye oynuyor hala? <laughs> İlk periyotta daha beş dakikada olmadan üç faul alan. Ege bıraktı. Ares dokundu. Top oyun dışında. Tekrar Daçka başlatacak oyunu. İnanılmaz baskı var Ted'de. Bunu çıkmayı biliyor aslında Daçka ama Emre Rüzgar. Rüzgar. Ares baskısı. Kazandı, söktü topu. Aldo. Aldo turnikesi. on üç dört yaptı skoru Can Aldo. Emre. Rüzgar. Tekrar Emre. Dondu tersi Ege'ye. Can Aldo dokundu. Bench'te oynuyor, bakar mısın Can Aldo? <laughs> Ya sen nasıl bir adamsın ya? Emre başlatacak Daçka'da oyunu. Emre pası Mehmet'e. Mehmet dondu. Sarp baskısı var. Mehmet hücum alanında. Oktay da geldi. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf döndü. Emre. Emre yaptı basketi. Altıncı sayısı geldi Daçka'nın. Son üç buçuk dakika ilk periyot. Can Aldo bıraktı. Ares. Ares Tokgöz döndü. Doruk. Can Oktay yüklendi içeri. Döndü. Can Aldo üçlüğü var yine. Yine yine. Bugün el yapıyor. Geçen maç denedi denedi olmamıştı. Ama bugün yapıyor. Emre bıraktı. Ege. Döndü terse Rüzgar. on altı altı skor. Fark on sayı. TED üstünlüğü var. Can Oktay'a faul. Dördüncü takım faulü oldu. Ted'in de faul hakları doldu. üç dakika. Son üç dakika içindeyiz. Dördü de yazarsanız. Hala yazmadılar. Ben çevireyim. Maç başlayacak. Emre. Emre başlattı Mehmet. Mehmet geldi. Mehmet turnikeyi boşluğa salladı. Rüzgar kaptırdı Ares. Ares Tokgöz. Ares geldi. Geçti herkesi. Aslan yeleleri gibi saçlarla. Çok havalıydın abi ya. Orayı slow motion yapmam lazım. Can Oktay. Can Oktay geldi. Faul düdüğü var. Basket faul. Can Oktay. on sekiz altı yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak TED adına. dört sıfırla başladı maç. Hatırlatırım. on sekiz altı yaptı skoru TED. Atış kısa kaldı. Daçka başlayacak oyuna. Can tekrar oyuna geliyor.
Hocam kim çıkacak? Doruk, Doruk. Evet. Az önce dedim ya üç faulü niye oynuyor diye. Can geldi yerine Emre. Emre baskıya bakar mısın Ted'de? Mehmet Asaf döndü. Ares kazandı. Ares bıraktı Sarp. Mehmet Asaf bloğu var top oyun dışında. Mola geldi Hüseyin Koç molası bu kez. Ted'in on sekiz altı, iki dakika yirmi saniyemiz var kalan süre ilk periyotta.
Abi fark et. Güzel abi. Bak, aynı pozisyonu dört tur oynuyor. Üçünü soktu adam. Aynı şeyi yapıyor.
Mola dönüşü TED başlıyor oyuna. Can'la yeniden. Can indirdi. Top kaybı. Rüzgar. Rüzgar aktı. Bayılır böyle toplara. Olmadı atış. Top Emre'den oyun dışında. Ares'le başlıyor TED. Tekrar. Canaldo. Aldı hücum alanında Ege karşısında. Aldı bıraktı Can. Can Oktay. Ares. Ares. Ares gitti. Döndü pası Canaldo'ya. Canaldo penetresi dondu. Atış olmadı. Çok yüksek oldu. Savunma kazandığı rebound. Rüzgar bıraktı. Mehmet Asaf. Mehmet getirdi. Bıraktı Deniz Efe. Olmadı. Can Oktay. Ares. Ares geliyor. Teknik faul kararı var. <clears throat> TED teknik faul kullanacak. Ömer geldi oyuna. Can oyun kenarında Ted'de. Aldo kullanacak teknik faulü TED adına. on dokuzuncu sayısı Ted'in. Kendi aralığından TED başlayacak oyuna yeniden. Can Aldo başlattı oyunu. Ares. Ares geldi. Ares penetresi. Faul düdüğü var. Emre faulü. Top çemberden döndü ama iki serbest atış kullanacak Ares Tokgöz TED adına faul çizgisinde. İlk atış başarılı Ares. yirminci sayısını yaptı Ted'in. bir dakika on dokuz saniye var ilk periyot kalan süre. Ares ikinci ve son atış. iki dakika kırk iki saniye sonra mıydı? Öyleydi değil mi? İlk basketini bulmuştu TED. yirmi bir sayı yaptı. Daha bir dakika on beş saniyemiz var kalan süre. Can Oktay. Ares bıraktı. Hızlı hücum Sarp. Sarp indirdi. Aldo yükseltti. Ares. Ares penetresi. Ares Tokgöz olmadı. Rüzgar çok hızlı ve çok aşağıdan bıraktı turnikeyi. O yüzden kaçtı. Emre. Emre'ye Ömer faulü var. Ömer arkadan elini soktu. Aslında dokunmadı, dokunamadı ama öyle gördüler. Rüzgar. Ee, Emre özür diliyorum. İki atış kullanacak. Rüzgar niye durgun bugün? Rüzgar oynadı mı? Hepsini oynatıyor. Emre ilk atış yaptı basketi. Yedinci sayısı Daçka'nın. yirmi bir yedi skor. Emre ikinci atışta yaptı. Senin atış stilini seveyim değil mi? Çok doğru ha. Çok güzel, aferin. yirmi bir sekiz skor. Canaldo.
Aldo geldi. Aldo yüklendi. Ares Tokgöz. üç sayılık Ares'ten olmadı. Deniz Efe. Deniz Efe pası Mehmet. Mehmet çok sert bir pas. Ege orada. Ege şutu olmadı. Emre aldı reboundu. Deniz Efe. Deniz Efe yükselen Mehmet'e bıraktı. Mehmet Asaf git dedi Ege'ye. Ege gitmedi. Hayır burada duracağım illa dedi. Mehmet Asaf zorladı. Turnikesi. Basket faul kararı var. <laughs> yirmi bir on yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak Mehmet Asaf. Faul çizgisinden atış olmadı. Erken içeri girme kararı var. Atış tekrarlanacak. Tekrarlandı, olmadı yine. Ares söktü reboundu. Rüzgar baskısı var Ares'e. Ares, Ares pası. Sarp. Süre bitiyor. Sarp steps yaptı Sarp. Steps yaptı zaten. İlk periyot sonu geldi. yirmi bir on skor. TED üstünlüğü var.